Evet arkadaşlar, bir önceki videoda sosyal hayatta arkadaş ortamında istenmediğimizi nasıl anlarız konusunu konuşmuştuk. Bugünse bambaşka bir konuyla yine birlikteyiz. Sosyal hayatta sizi seviyormuş gibi görünen ancak sosyal medyada paylaşımlarınızı görmezden gelen insanlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu tipler bukalemun gibidir. Ortama göre şekil değiştirirler. Yanınızdayken sizinle ilgileniyormuş gibi yapan bu zatlar hatta sizi düşünüyormuş gibi davranarak açık vermemeye gayret gösterirler. Ama iş sosyal medyaya gelince ortalıkta görene aşk olsun. Sosyal hayatta olduğu gibi sizin gelişmenizi, büyümenizi, kısaca başarılı olmanızı istemezler. Bunu çok kolay gözlemleyebilirsiniz. Paylaşımlarınıza bakın arkadaşlar. Gerçekten sizi seven, düşünen insanlar sosyal hayatta yalnız bırakmadıkları gibi sosyal medyada da size destek olurlar. Ama diğer mış gibi yapan insanlar paylaşımlarınızı görürler, sosyal hayatta mış gibi davranarak size katkısı olmayan bu insanlardan sonuç olarak size destek yok. Beğeni yok, yorum hiç yok. Ama gizliden gizliye her adımınızı takip ederler, merak ederler. Çünkü sizin güzelleşmeniz, güçlenmeniz, büyümeniz onları rahatsız eder. Çünkü sizin iyi olmanız onların eksikliğini yüzlerine vurur. Şunu unutmayın arkadaşlar. Seven insan belli eder. Değer veren insan hissettirir. Destek olan insan görünür. Seni kıskanan, çekemeyen, başarını hazmedemeyen ise zaten davranışlarıyla kendini ele verir. Peki geriye kalanlar kim? Sadece izleyenler. Sessizce, kıskançlıkla ve acizlikle. O yüzden bu tür insanları hayatımızdan ayıklamaktan çekinmeyelim. Ve şimdi açık yüreklilikle söylüyorum arkadaşlar. Gerekiyorsa silin, gerekiyorsa engelleyin, gerekiyorsa hayatınızdan ve sosyal medyanızdan tamamen çıkarın. Çünkü gerçek hayatta desteği olmayanın sana sanal alemde hiçbir faydası olmaz. Arkadaşlar, siz onların dert ettiği kişi olmak için bile fazla değerlisiniz. O halde hazırsanız bu videoyu izledikten sonra mış gibi davranan insan grubunu birlikte temizleyelim. Böylelikle yükünü ve yükümüzü hafifletelim.
Enerjimizi koruyalım ve yolumuza daha temiz, daha gerçek insanlarla devam edelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizin de hayatınızda bu tür insanlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.